Hepinize merhaba arkadaşlar. Safari Roleplay'in yeni bir bölümüyle hepiniz hoş geldiniz. Bugün gördüğünüz gibi yeni bir araç aldım. Altımdaki Eliji'yi aldım. Ve bir tane daha bir iş yeri aldım. Bir iş yeri. Yani çok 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 ucuz aldım ama bilmiyorum hani iş yapar mı iş yapmaz mı? Ama yani vergisini çıkarıyor artı hani nasıl diyeyim size? Vergisinden bir 2-3 katı da bana azıcık para geliyor. Yani nasıl söyleyeyim? Günde en az bir K geliyor. Nasıl oluyorsa ben de anlamıyorum. Belki bizim arkadaşlar da alıyor olabilir ama bakıyorum bir saat önce 300'e, bir saat sonra bakıyorum 600. Hani anlamıyorum. Hani çok insan mı geçiyor, geçmiyor mu bilmiyorum ama belki hani önüne güzel bir map falan yapılırsa, sistem gibi bir şeyler getirilirse bence buranın hani çok olmasa da hani yine de bir para kaldıracağını düşünüyorum. Şimdi geldik. Bakalım hemen bakalım bakalım. İş yerim yazıyorum. Gördüğünüz gibi 390 TL en azından bu da bir vergiyi falan çıkartabiliyoruz. Yani güzel bir yer aldık gibime geliyor. Hemen slash EK yazalım bakalım. Rol yapmaya gidelim. Rol var mı? Bakalım dolaşalım. Bu arada size şöyle bir duyuru yapayım. Bu videoyu attıktan sonra bu videoyu izlediğinizde Discord adresimde çekiliş yapacağım. Oyun içi 10K vereceğim bir kişiye. Hatta 3 kişiye. 3 kişiye 10K vereceğim. Discord adresime gelerek emojiye basacaksınız çekilişteki ve yarın açıklanacak olan çekiliş, yani bugün yapacağım çekiliş yarın açıklanacak bu saatte. Çıkan 3 kişiye 10K'larını vereceğim. Artık bundan sonra böyle abi bana para at, abi bana şöyle yap, abi bana böyle yap. Artık bunları görmek istemiyorum. Artık Discord adresime gelirsiniz. Oradan çekilişlere katılırsanız, eğer kazanırsanız paranızı da veririm. Hiç sıkıntı değil. Vermem demiyorum, veririm. Hatta çekiliş 3 kişiye, bir kişi yapacaktım ama 3 kişiye. Bu video özel 3 kişi olsun. Şöyle bakalım, gezelim. Değişik biriler var mı? Bu arada İBB'ye geçtim. Gerçekten güzel roller dönüyor. Hani ben sıkılıyordum açıkçası, size şöyle söyleyeyim. Hani mafyaya da girsem, şeye de girsem sıkılıyordum. Ama hani mafya açmayı düşünüyorum. Bunu düşünmüyorum değil. Yani mafya açarsam da çok güzel şeyler olabilir diye düşünüyorum. Aklımda deli dolu projeler var. Deli dolu roller var. Ama bunları yapmam için de tabii ki kitle lazım. Hani kitle dediğim birlik içindeki üyeler lazım. Üyelerin rol bilgileri lazım. Öyle diyeyim size. Öyle gezelim bakalım. Bu arada bir tane rapor aldım. Bu raporla şeymiş.
Nedir onun ismi? İşte oluşuma falan katılmak için başvuruda bunu falan kullanılıyormuş. İlginç. Bunun videosunu da atacağım. Çekmiştim. Hatırladım şimdi. Söyleyeyim dedim. Yani hem araç aldığımız, hani abi ben çünkü drift yapmayı seviyorum yani, hani öyle çok da yapamasam da hani kaydırmayı seviyorum yani. En azından iş yeri de aldım. En azından hani oradan da para gelsin. Az, az da olsa uz da olsa oradan da para gelsin, maaştan da para gelsin, oluşum maaşından da gelsin, rol de yapalım, zevk alalım oyundan yani. Ben bu bakış açısındayım yani, hani böyle gideyim çatışayım falan falan istemiyorum. Bu arada kardeşim yarışalım mı? İşte polis ha, yarışalım mı, ne diyorsun? <laughs> Neyse şimdi şuradan bir sağa kayalım, hemen nitroya çakalım. Görmesinler çünkü yakıtımız az, yolda kalacağız. Yolda kalacağız, aman diyelim, yolda kalmayalım, hızlıca basalım ve gidelim, yakıt alalım. Şuradan hemen şöyle fena ama şu an yaptığımız non-RP, herkesten kusura bakmasın bunu izleyen kardeşlerimizden. İzleyen kardeşlerimizden kusura bakmasınlar. Hemen şuradan dönelim. Şöyle bakalım yeni başlayan arkadaşımız, bak bir kişi var. Sonu şu belki yeni başlamıştır. Yukarıda bir tane daha 3 gördüm. Muhammed Sancar. Bu da yeni başlamıştır belki. Artık yardımları söylediğim gibi Discord üzerinden yapacağım. Çekilişlere katılırsınız. Size çıkarsa veririm paranızı. Hiç sıkıntı yok ama hani oyun içinden gelip bana abi para ver, yok şunu yap, yok bunu yap, sen şu YT'deki sen misin falan falan. Bana böyle sorularla gelmeyin. Ben zaten yine yaparım. Baktım zor durumda yine yaparım yani yardım ama gelip bana abi para ver falan falan, yeni başladım, yok şunu yaptım falan falan istemiyorum yani, bunu size söyleyeyim. Yani oyunda da çok rol yapan, rol döndüren çok kişi yok. O yüzden hani rol videosu da çekmek istiyorum ama hani rol yapmadıkları için sıkıntı yani. Abicim sen ne yapıyorsun ya? Sen ne yapıyorsun ya? Video çekiyorum, çekmiyor muyuz ya? Şahin Şengöz. Her neyse devam edelim. Dediğim gibi çekilişlere de falan katılmayı unutmayın. Şimdilik iyi bebedeyim dediğim gibi de. Bu videoyu da burada bitirelim. Abi yani zaten yapacağımız bir şey yok. En azından duyuru çekelim falan falan hani. Çekilişleri falan nasıl yapacağımı söyleyeyim dedim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Bay bay.